Hepinize selamlar. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kerem Komiser'in evi oldu. Evler de olacak. Kerem Komiser'in evini yaptık. Yani yaptım. Atmadım daha bunu. Atmayacağım da. Neyse arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte şehri gezelim ya. Evet arkadaşlar, bakın. Kılıcıma bakın. Bakın arkadaşlar, benim okum ile bu da şeyin okum. Kerem Komiser. O bana hediye etti. <laughs> Neyse. Arkadaşlar. Ben bu hayvanı öldürmeyeceğim. Çok da yazık olur. Çıkmak mı istiyor? Çıksın. Değil mi arkadaşlar yani? Şöyle birazcık hava alayım. Zengin, ah fakir öldüğümü patlattın. Ne oluyor sana fakir? Hiç abi. Öylesine dolaşıyordum. Tam dolaş ya. Zaten şu şehir kalabalık. Biliyorsunuz arkadaşlar, burası oyuncak dükkanı. Yani vallahi billahi adam da gelmedi. Oyuncak dükkanında çalışacak. Yani bizim şehrimizde bayağı bir şey var ama yaptıracağız daha berber yaptıracağız, kuaför yaptıracağız. Her şeye yaptıracağız. Ama yarın berber de yaptırırız. Şehre iyi olur yani. Berber ile kuaför yaptım mı yeter. Bu kadar. Neredeyim ben? Beynimde tutulmuş. Şöyle bir spor yapalım. Ve kaslarımızı böyle yapalım. Güçlendirelim, şöyle vuralım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir spor yapsam bile yeter. Dolaş.
Hop. Hop. Bakın arkadaşlar, bu ok güçlü, bakın. Hemen öldürüyor. Hani onun için ben bu hırsızları da öldürebilirim. Yani, neyse.
Al iç.
Şimdi içerisi. Gelin hepiniz. Gelin gelin. Dışarı çıkın. Vuramıyor. Aman tanrım. Aman.
Ummat. Neye geliyor ummat? Çarşambaya geliyor. Evet. Öğleden sonra kalkacağım, olacağım.
Her şey faydası var. Evet. Şimdi ilk önce buraya mı yaptırsak acaba? Yok yok. Şuraya mı? İn in in. Burası berber olsun. Şimdi şuradan talebe alacağız. Dur ya.
Şeyi unuttuk arkadaşlar. Ha?
Benim annem. <laughs>
Ne oldu?
Önemsiyorum. Her şeyden geliyor. Sabah Türkiye'den bir büyük Ziya Selçuk önemsiyorum dedi.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu sonuna geldik. Ben fakir kuaför ile berber yaptı Hasan Usta. Ellerine sağlık. Siz de kanalımıza anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar sizin için daha iyi. Haydi hemen tıkla, abone ol ve like at. Bu dediklerimi yaparsan çok bir süre sonra ücretsiz bir şekilde gelecek bu video. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Herkes ama Minecraft'ta neler yapalım? Mesela şey mi yaptıralım? Cami mi? Bilmem Aqua Park mı? Hangisini yapalım istiyorsanız siz de alt taraftan abone olup videomuzu like at, bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.